Arkadaşlar ben durumu şöyle özetleyeyim. Yani ben son Mehdi diyorum ya. Ben <laughs> aslında kalan son Mehdi'yim. Yani Mehdi hikayesi bitti aslında. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tekrar gibi düşünme. Bunu farklı bir versiyonda anlatıyorum. Daha önce böyle video oldu belki ama. Yani Mehdi hikayesine kananları uyarayım, uyarmak görevim yani Mehdi'lerden biri olarak. Işık olan Mehdi, üçüncü Mehdi, üçte ışık var biliyorsun. Yani nasıl derler, nur var işte. Işık, ledün var ya. Yani Rab bildiriyor ya doğruyu, gerçeği. Sen de öğren istiyoruz, anladın mı? Şimdi tezgah şöyle arkadaşlar. Ha bir de bir yanlış anlaşılma olmasın. Ben e, Afrika'ya hani e, <clears throat> yani Türkiye'den önce Afrika'ya yardım ediyoruz falan derken ırkçı takılmıyorum. Yani Müslüman e, Amerika ile ortaklarsa sorun yok aslında ama e, şöyle yani Afrika'ya tabii ki insanlık anlamında yardımcı olmak gerekir. Yani Mehdi'ni yanlış anlama. Ben yani önce can e, sonra canan derler ya. Yani Türkiye'nin ihtiyacı varken, zor durumdayken, sömürü altındayken sen Afrika'ya asker yolluyorsun yani. Amerika için ölüyorsun. Türk askerini öldürüyorsun. Ona kızıyorum ben, anladın mı? E Türkiye zor durumda, sömürge halinde şu an. Bunu takan yok. Neymiş? Erdoğan Mehdi'ymiş. Hadi oradan. Kıçımın Mehdi'si ne Mehdi'si? Mehdi böyle mi yapar? Yandaşına ejder meyvesi, pudra şekeri. Diğerine e, çöp meyvesi, e, toz şeker bile yok. Yani art niyet, bir kötü bir yaklaşım mı yani? Neyse konuyu saptırmayayım. E, yani genelde Türkiye berbat bir durumda kullanılıyor. Obama için Afrika'da, İtalya için de Libya'da ölüyor Türk askeri, evet. Tamam mı? Durum bu yani. Türk askeri deccal askeri yapılmaya çalışılıyor. Erdoğan'la, hain Erdoğan'la. Anladın mı? Amerikan askeri oluyor yani. Anladın mı? O küresel teröristlerin elemanı edilmeye çalışılıyor. Onun için uyanmanız lazım arkadaşlar. Erdoğan'ı desteklemeniz gerekiyor. Gerçek Mehdi olarak. Ben görevimi yapayım. Ben gerçekleri anlatayım da tercih senin. Ben zaten aciz biriyim. Bir kenarda yara bere içinde şiş bir bacakla duruyorum şu anda. <laughs> Kan içinde. <laughs> Evet, şeker hastası mı? Ne oldu? Yediğim tatları yaramadı, kan revan oldu. Onun için <clears throat> yara bere içindeyim şu anda. Göstersem miden kalkar. E diyorum yani bir şey hani bir an kendimi hapishanedeki Bediüzzaman gibi hissettim. O da zor durumlara düşmüş ya. Ben de ev hapsinde gibi böyle zor durumlara düşüyorum. Yani Mehdi'lerden biri oldum. Bu da ayrı bir ispat diyor yani. Sıkıntı içindeyim yani. Mehdi'ler güzel şeyler yaşamıyor. Son Mehdi öldü. <laughs> Öyle söyleyeyim ben sana. Rahmetli oldu yani. Bağdat'taydı. Tamam mı?
Öf, sıkıntı bastı. Öf. Ben nasıl anlatayım yani? <clears throat> Feci kandırıldık arkadaşlar. Mehdi hikayesinde işi rast giden tek Mehdi var. O da papazın anlattığı Mehdi. O da Müslümanın aleyhine olan bir durum. Anladın mı? Gerçek Mehdi derse ölüyor. Ya da e, işkence çekiyor, sıkıntı çekiyor. Hı? Yani like me. Yani benim gibi şu an bacağım yara dolu, kan dolu. Benim de diz üstüne kadar çıkmış. <laughs> Şeker hastası mı oldum, ne olduysa. Kan revan içindeyim, evet. Kaşıntı yapıyor, şişiyor falan. Hareketsizlikten. Önlem alacağım, toparlanacağım arkadaşlar. Moral bozmaya niyet yok, şey gerek yok. Toparlamaya çalışacağız. Ama tepende o sülük Erdoğan varken zor olur yani. Benim yani bacağımdaki kanı oymuyor sanki yani. Böyle bir sülük gibi. Türkiye'nin neyi var neyi yok götürüyor. Obama'ya, Amerika'ya falan veriyor. Türkiye'yi batırıyor. Türk askerini de Amerikan askeri yapıyor. Bir güzel. Ee, ya da Avrupa bazen. İtalyan askeri de olabiliyorsun. Ee, Libya'da mesela. Ee, en iyi şirketi anlatmıştım. Araştırdım. Ee, YouTube'dan öğrenmiştim sağ olsunlar. Ee, E N I. E N I tarafından e, iyi bir enayi oluyorsun. E N I. <laughs> Tamam mı Türk? Senin liderin Mehdi falan değil, Süfyan. Tamam mı? Türkiye, Türk askeri. Süfyan askeri oluyorsun, haberin olsun. Barzani'nin askeri de aynı şekilde Süfyan askeridir. Tamam mı? Ben seni uyarayım. Mehdi, gerçek Mehdi benim. Kendini cennete gidecek falan sanma yani. Tam tersi cehenneme gidiyorsun onlara itaat ettikçe, Deccal'e hizmet ettikçe varacağınız yer cehennemdir. Gerçek Mehdi benim çünkü ve onları tekmeleyin diyorum. Amerikancı, Avrupacı kalmayacak diyorum. Bana itaat edeceksin, onlara değil. <laughs> Erdoğan e, cüce deve hikayesindeki devedir. Barzani de cüce. İsa zannedilen Mehdi benim. Çok. Benim evet. Ve uyarıyorum işte, Türkiye felakete doğru gidiyor. Zaten seneye savaş, savaşacağız sanırım. Beni tanıyacaksınız herhalde. Ben de birleşeceksiniz herhalde. Zannediyorum sanırım. Ve Amerika'da e, e, Erdoğan nasıl gitmek üzereyken arkasında kimi gördün? Biden'ı gördün. Tamam mı? Niye? Çünkü Biden'ın adamı da ondan. Obama, Biden o taraflardan. Yani Muhammed, Muhammed Ali tayfasına bir şey demiyorum. Ee, kırıcı olmayalım. İslam'dan soğumasınlar. Yani Muhammed Ali tamam. Müslümanlığı seçti. Malcolm X falan. İşte o tayfa bizdendir. Tamam, eyvallah, başım üstüne. Ama <clears throat> Amerika genelde Deccal alıyor. <laughs> Evet. Şeytani bir güç. Ve şeytan sandıkları Lucifer'da ben oluyorum işin garibi. <laughs> İşte bunu anlayacak, anlasalar zaten olay bitecek. Kaos bitecek de. İnanmıyorlar ama tanıyamıyorlar. Ve Türkiye'ye saldırmayı planlıyorlar. Evet. Lucifer'ın olduğu yere saldıracaksın. Lucifer'ın bulaşacaksın. İyi gel anam gel diyorum ben de, ne yapayım?
Hmm, belasını bulur. E, laf aramızda baş melekler burada olacakmış da. <laughs> Uçak gemisi, ne gemisi, uzay gemisi getirsen işlemez yani, öyle söyleyeyim. Baş melek bu ya. Doğa olaylarını e, kontrol eden İsrafil miydi, hangisiydi? O da burada olacak yani. <laughs> Mikail mi? Yok, karıştırmayayım. Evet. Sorry brothers. <laughs> Dört baş melek evet burada olacak. <laughs> O Azrail ya. Düşünsene Allah'ın öyle bir yetki verdiğini. Binlerce Amerikan askeri ve ruhlarını alıyor. <laughs> Patır patır düşüyor uçakta diye bombalamaya geliyor. <laughs> Film gibi olacak ha seneye. <laughs> Hadi hayırlısı. Hmm, tarçın yedim de şekeri düşürüyormuş. Hmm. Biraz dişimde kalmış. Hmm, ha, tarçın çok iyi bu arada. Şeker hastalarını uyaralım. Hareketsiz kalmayacaksınız arkadaşlar. Düzenli her gün yarım saat yürüyeceksiniz en az. yirmi dakika ile kırk beş dakika arası. Hmm, ben aylardır evde oturuyorum, ondan oldu bunlar. Bu kanamalar falan ondan oluyor. Yani aşırı hareketsizlik yani. E, kendi ayağıma sık, sıkmış oldum yani o aptal oyunu oynayarak. Injustice gibi yaptım evet. Ah, salak kafa. Injustice'de de öyle devamlı oturdum çalıştım yani. Hmm, oyunlar işe dönmüş ya. O yüzden bu haldeyim. E, oyun seven Mehdi beklemiyorum değil mi? <laughs> Değişik biriyim evet demiştim. E, öyle sabrediyorum. E, nefsimi öyle oyalıyorum. Ne yapayım ya? E, öyle duvara mı bakayım? Kafayı yersin. Hı. Mecburen yani biraz zihnini oyalaman gerekiyor. Oyun gerekiyor yani. Yaşamak için. Başka çare yok. Neyse. Ama Pininfarina'yı aldım bu arada. <laughs> Dört yıldız yaptım. Almıştım da zaten dört yıldız yaptım. Yani Platinum Lig'de görünebilirim yani. Oynayan varsa Asphalt dokuz beni orada görebilir yarışırken. <laughs> Yani bazen puan yapmak için otomatik oynatıyorum. Onun için geri düşebilirim. Yanlış anlamasınlar. Kötü bir yarışçı değilim yani. Bilinçli olarak yapıyorum puan için. Nakit kredi için. Anladın mı? <laughs> Kötü araç koyup e, otomatiğe bırakıyorum. Yani neyse. Yani öyle oyun da severim doğru. <laughs> İlginç biriyim. Evet. E, değişik biriyim. Evet doğru. Hı. Hı. elli yaşını geçti hala oyun oynuyor. Ha, iyi yavrum iyi. Bir acayip şahıs evet. Benim işte Mehdi. Acip mi acayip mi ne bir şey diyorlar ya. Hı. Farklı değişik biriyim evet. Uzaylı gibiyim yani. <laughs> Lucifer'ım ben oğlum. <laughs> Ne bekliyorsun? Farklı biri. <laughs> Ha. Ee, e, Türkiye'nin durumunu özetleyeyim ben sana. Ee, Amerikan askeri e, mi diyeyim, Avrupa askeri mi, karışık. Deccal'in askeri olmuş durumda, evet, Türk askeri şu anda. Erdoğan'la e, şeytana hizmet ediyor, evet. Amerikan Avrupa'nın çıkarları için uğraşıyor. İtalya, Libya'da İtalya için anlattım. E N I. Oradan petrolleri E N I götürüyor şu anda. Araştırabilirsin. İtalya'daki E N I İtalya'da, şey Libya'da, Libya, E N I araştır, Google et gör. İtalya'nın şey, Libya'nın petrolünü E N I, e, Suriye ve Irak'takini de Amerikan götürüyor. E, Haçlı ve Yahudi götürüyor yani. Evet. Türkiye ne kalıyor? Bak, tam şu kalıyor. <laughs> Tamam mı? Ben üçüncü Mehdi'yim bu arada. Yani üç. <laughs> Çaktım mı işi? <laughs> Evet. Ben üçüncü Mehdi'yim. Evet, Haç diye tanınırsam al sana diyecek Mehdi. <laughs> Haç diye bir şey yok. Haçlı'ya ortak olan bir kere Maide on dörtte zaten kıyamete kadar bitmeyecek bir savaşa girer. Yani bir kin içinde kalır. Evet. Nefret, kin, savaş. Bunlarla boğuşur durur. Evet. Maide on dört. İsteyen bakabilir. Allah'ın bir laneti gibi bir şey var orada. Ee, bir cezası. Ee, orayı bakarsın sonra. Haçtan uzak dur yani. Tamam mı? Dost edineyim deme sakın. Belanı bulursun. Kıyamete kadar savaş içinde kalırsın. Kin içinde. Kürt kardeşini öldürsün mesela misal. En yakın o olduğu için örneği verdim. Evet. <clears throat> Türk Kürt kardeştir, ayıran kardeştir. Türk kurdum diyor zaten bunu yaparak. Tamam mı? Şöyle yapıyor ya. Kurt işareti yapıyor ya. Ben de kurdum demiş oluyor. Aslında Kürt anlayıp ya bunlar kurt işareti yapıyor, bizi öldürüyor. Ne, ne iş bunlar falan. Şaşırıyor tabii. E, tabii neden böyle oluyor? Çünkü e, bazı e, yolunu şaşırmışlar. Amerikan askeri yapıyor Türkiye, evet. Türk askerini. Yani aynı durumdasınız. Nedeni Haçlı ile ortak olmanız. Haçlı aranızda kin sokuyor. Tamam mı? Haçlı ortak olmak Maide on dört dolayısıyla Türk ve Kürt'ü uyar. Maide on dörtün Maide on dörtteki olay yüzünden Türk Kürt birbirini yiyor. Haçlı ortak olduğu için. Yahudi Haçlı işte onlarla. Yahudi ve Haçlı onları dost değil mi? Kim dost edinirse onlardan olur. Ayeti var ya. E, Kur'an'dan şaşma. Kur'an dost doğrudur. Uyarır. Tamam mı? Hadisten kork. Hadis yalan dolu. Benim Mehdi'ni Deccal diye anlatmış orada işte. Sen Deccal biliyorsun beni. Alnında e, yarayla şu alnınızı birleşince ters saç çıkıyor diye beni de Antikrist diyorsun bana ya demişler yani. Babası. E, doğru, o da çıkıyor. Her Müslüman biraz Antikrist'tir ama değil mi? Yalan mı? Hazreti İsa olmadığını biliyoruz. E, değiştirilemeyen bir kitapta yazıyor mu? E daha ne? Neyse, konuyu da attım. Bir dakika.
Asıl söylemem gerekeni unuttum galiba, bir dakika dur. Yani şey anlamda hani e, Amerikan askeri olmuş işte Afrika'da geziyor derken Afrika güzel olsun, iyi olsun, Müslüman, Müslüman olsun, bize katılsın, hatta işime gelir, tamam doğru, okey. Ama bunlar e, Amerika için uğraşıyor, Haçlı için uğraşıyor arkadaşım. Erdoğan. Amerika'nın ajanı, gücünü oradan alıyor. Ve Türkiye'yi de sömürtüyor. Yani Afrika'ya yardım ediyor ama kendisini Afrika eden, edenlerle savaşmıyor. Nasıl bir orduysa Türk ordusu güya. Amerikan ordusu olmuş demektir bu. Yani kendisini Afrika'ya çeviren, altınların yüzde doksanısını götüren de e, hoş geldin Johnny falan diyor. Sonra Afrika'da onun için ölüyor. Durumun özeti yani. Ve Türkiye'si, ülkesi de Afrika yapıp Afrika, e, Afrika'da Obama için ölüyor. E, Amerika için ölüyor. İşte, işte durum bu. Erdoğan'ın getirdiği son hadde. Ülkesini Afrika'ya deyip Türk askerini de Afrika'da öldürtüyor. Buyur Mehdi'ye bak çay demle diyesin diye de sonra çay atıyor. <laughs> Anladın mı? Uyandın mı işi arkadaşım? Gerçek Mehdi benim. Kafayı ben yemedim, sen yemişsin oğlum. <laughs> Türkiye Afrika'ya yapan bir namaz kılan güya Müslüman birini, Yahudiymiş zaten. Anne tarafından. Ee, Yahudiymiş evet. Erdoğan Yahudi. Türkiye'yi İsrail yapmış. Bir Yahudi gibi e, Müslüman kardeşine saldırıyorsun. İsrail'e, şey, şey Suriye'ye pardon. İsrail askeri gibi davrandırıyor seni. Niye? Çünkü İsrail, İsrail Yahudinin açlığının onların emrinde. Çünkü gerçek Mehdi o değil, benim. Tamam mı? Müslümanla birlik kurman gerekirken savaşıyorsun. Aferin sana. Yani her şey yanlış anlaşılmamak için şunu söyleyeyim. Afrika tamam iyi olsun, güzel olsun ama e, Müslüman olsun. Müslüman olsun da iyi olsun yani. Afrika'da kurtaralım tamam, bebekler ölmesin, okey tamam. Ama bunu Afrika için yapma, ülkeni de Afrika'ya çevirme Erdoğan'la. Onu anlatıyorum. Afrika'ya yine yardımcı olacaksan da önce Türkiye'yi ülke, önce can diyorsun ya, diyoruz ya. Önce ülkeni bir adam et, sömürüden kurtar. İki drone için e, altından yüzde doksan altısını veren bu Erdoğan'dan kurtul. Sonra Amerika ile Lucifer olarak ben e, mücadele edeyim. Ya da anlaşayım. Tamam Türkiye'ye adam et. Kimseyi ezme. Tamam Afrika'yı da kurtaralım diyeyim. Anladın mı? Hı. Mehdi burada. Lucifer Mehdi oluyor. Evet. Hı hı. Hoşçakalın.